Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte dinin temel gayesi konusunu öğreneceğiz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve din dersimize başlıyoruz. Geçen sene LGS Sözel 2024'te de bu konudan soru geldi. Soru A kitapçığında 7. soruydu arkadaşlar. Dedi ki İslam ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? İnsana zarar veren davranışları yasaklar, bireyin zorluklar karşısında güçlü olmasını hedefler, yaşam hakkının güvence altına alınmasını ister gibi çok temel yorumdan çıkabilecek bir soru sordular. Ancak bu konuyla bağlantılı olarak her sene LGS'de soru geldiği için ve biz LGS 2025'te de sözel kitapçığında din dersinde bu konudan bir soru beklediğimiz için bu konuyu şimdi gelin güzel bir şekilde öğrenelim. Yani canın korunması, malın korunması, neslin korunması, aklın ve dinin korunmasını dinin temel gayesi olarak bilmemiz gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı da kazanımlarda bu konuyla alakalı net bir şekilde soru geleceğini bizlere vurguluyor. Anahtar kelimelerimiz hak, din, rızık. Yani rızık dediğimiz nedir? Tabii ki kazancımız, elde ettiklerimiz. Mesela şu anda sizin LGS sürecinde yaptığınız çalışmalar. Diyelim ki tüm dersler soru bankasından siz bugün bu konuyla alakalı soru çözeceksiniz. Bu sizin elde ettiğiniz bir emek olacak. Bu emek sonrasında elde edeceğiniz sonuçlar da yani kazancınız da sizin rızkınız olacak. Bu testi çözüyorsunuz ve LGS'de bir net daha fazla yaptığınızda ne oluyor? Rızkınız artmış oluyor. Kazancınız artmış oluyor. Çünkü güzel bir gelecek için yatırım yapmış oluyorsunuz. Nikah, israf, hurafe yani yalan dolan uydurma inanışlar ve bidat yine aynı şekilde. Bunları da güzel bir şekilde öğreneceğiz. Arkamıza yaslanalım, emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve gelin bu konuyu öğrenelim. Evet arkadaşlar, İslam dininin temel gayesi yani temel amacı insanların dünyada ve ahirette yani öldükten sonraki yaşamımızda mutluluğunun sağlanmasıdır. Çünkü eğer bir insan inanıyorsa yani bir Müslümansa bu durumda hem dünyada mutlu olması lazım hem de vefat ettiğinde yani öbür tarafa gittiğinde ahirette de mutlu olması lazım. Mutsuzluk üzerine değil, mutlu olmak üzerine kurulu bir şeydir din. Her insanın din, dil, ırk ayrımı yapılmaksızın doğuştan sahip olduğu bazı temel hakları vardır. Yani işte sen Müslümansın, sen Hristiyansın, sen şöyle Türkçe konuşuyorsun, sen Arapça konuşuyorsun, sen siyahisin, sen Çinlisin diye ayrım yapılmaksızın doğuştan hepimizin, tüm insanların sahip olduğu bazı temel haklar var. Ve İslam dinine göre korunması zorunlu olan 5 temel ilke vardır. Bakın bunu bir kez daha söylüyorum. Zorunlu olan 5 temel ilke. Bunlar can yani hayatımızı korumak, mal yani sahip olduğumuz eşyaları korumak, aynı zamanda din, akıl ve nesildir. Bu 5 temel ilke, bunların her birini korumamız gerekiyor. Bakın can 1, mal 2, din 3, akıl ve nesil, nesil de bizden sonra gelenler. Bunların hepsine biz zarurat hamse diyoruz arkadaşlar. Bu kavram, zarurat hamse kavramı LGS'de soruldu. Ne olduğunu bilmeniz lazım. Dolayısıyla zarurat hamse nedir diye size soru gelirse İslam dinine göre korunması zorunlu olan 5 temel ilke diyeceksiniz.
Ve bütün bunları koruduğumuzda da amaç ne oluyor? Hem dünyada hem de ahirette mutluluğu yakalamak. Şimdi canın korunması, malın korunması, dinin korunması, aklın korunması. Aklın korunması deyince aklınıza ne geliyor arkadaşlar? Ben söyleyeyim. Aklımızı uyuşturan şeylerden, yani içki gibi, uyuşturucu gibi şeylerden uzak durmak. Neslin korunması da tabii ki evlenmek ve bu sayede çocuk yapmak. Bunlar da neslin korunmasıyla alakalı şeyler. Gelin isterseniz bunların detayına bakalım. Çok kısa, çok kolay bir konu, hemen anlatıp bitiriyoruz. Şimdi canın korunması en temel hak. Bireyin yaşama hakkı anne karnındayken güvence altına alınır. Yani anne karnına çocuk düştüğü an, yani hamilesiniz denildiği an artık o can korunmalıdır. Yani o çocuğu aldırmak çok büyük günahtır. O çocuğun hayatı korunmalıdır. İş ve can güvenliği, kaza, intihar, cinayet. Bakın iş güvenliği çok önemlidir. İnsanlar mesela bazen iş kazalarına sebebiyet verip vefat edebiliyorlar. Bu çok büyük bir suçtur dinimizde. Dolayısıyla insanların iş hayatında kazalara karşı güvenliği sağlanmalıdır. Trafik kazalarında gereksiz yere alkollü bir şekilde veyahut da hız sınırına uymadan yapılan kazalar sonrasında birinin canına kastetmek büyük bir cinayettir, büyük bir suçtur dinimizde. Veya intihar etmek, yani Allah'ın sana verdiği canı almak büyük bir suçtur, büyük bir günahtır dinimizde. Dolayısıyla Allah bize bir can vermiş, bu emaneti bizim korumamız gerekiyor. Bir canı kurtarmak bütün insanlığı kurtarmak kadar yüce bir erdemdir. Yani biz bazen kan vererek, bazen yardım ederek, bazen maddi, bazen de manevi bir şekilde insanlara destek olarak bir insanın hayatını kurtardıysak bu bütün insanlığı kurtarmak kadar önemli olduğunu düşünür dinimiz. Şimdi konuyla ilgili ayete baktığımızda Kur'an'da Allah Maide suresi 32. ayette kim bir kimseyi öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir can kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur diyor Kur'an-ı Kerim'de Allah. Dolayısıyla biz bir insanın hayatını kurtaracak bir iyilik yaptığımızda, bir kan verdiğimizde veyahut da bir organ bağışladığımızda ya da bir onların güvenliğini sağlayacak bir hareket yaptığımızda, trafik kazasını önleyecek bir davranış sergilediğimizde bütün insanlığı kurtarmış gibi sevap kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi malın koruması ise burada şuna dikkat edeceğiz. İnsanlar tabii ki bu hayatta yaşayabilmek için para kazanmaları gerekiyor. Kazandıktan sonra da kendilerine ev alıyorlar, araba alıyorlar, işte farklı farklı eşyalar alıyorlar. Bunlara biz mal diyoruz. Şimdi burada şu önemli. Emek ve rızık var. Emeksiz yemek olmuyor arkadaşlar. Pain no gain diyor yabancılar da buna. Acı olmadan başarı olmaz. Dolayısıyla emek verince rızık elde ediyoruz arkadaşlar. Bir de tabii ki bu rızkı elde ederken ticaret hayatında dürüstlük de önemli. Yani insanlar para kazanırken sadece amaç çok para kazanayım da gerekirse insanları dolandırayım olmamalı. Burada dürüst bir şekilde çalışmalıyız. Yani faiz dinimizde haramdır arkadaşlar. Yani hiç emek vermeden para üzerinden para kazanmak dinimizde günahtır. Kul hakkı, yani başkasının hakkını almak, yani çalmak.
İsraf etmek, yani mesela diyelim ki bana bir tane kalem yetecekken bir sürü kalemim var. Onları da böyle kullanıp kullanıp atıyorum mesela. İki yazıyorum atıyorum. Bu israf. İnsanlar bir kalem almak için ne kadar çok gayret gösteriyor, ne kadar para harcıyor. O zaman ben bu kalemleri dikkatli bir şekilde kullanmalıyım. Mesela biz bu kağıtları arkadaşlar geri dönüşüme gönderiyoruz. Neden? Çünkü bu kağıt aman at çöpe diyemeyiz. Ağaç israfı olur, çevreye de zarar vermiş oluruz. Tefecilik, yani birine borç para verip sonra da onu kandırarak daha fazlasını almak. Rüşvet, yani bir işin olması için bir devlet görevlisine ekstradan para verip ya bizim şu işimizi halleder misiniz demek. Helal haram, yani dinimizin yasakladığı şeyleri yapmak haramdır arkadaşlar. Onlar günahtır. Ya da kumar oynamak, yani hadi bakalım gel seninle işte kumar oynayalım veyahut da böyle şans oyunlarına para yatıralım demek. Bunlar dinimizde yasak olan şeylerdir. Malın korunması için bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de Allah, ey iman edenler, karşılıklı rızaya dayanan ticaret dışında mallarınızı haksızlıkla yemeyin diyor. Yani başkasının malını çalmayın diyor. Tabii ki sizler şu anda 8. sınıf öğrencisi olarak zaten şu ana kadar herhangi bir şeyi çalmak, herhangi birinin rızkına veyahut da parasına göz dikmek gibi bir hata yapmadınız. Ama inşallah ileride de çok güzel işler sahibi olduğunuzda, çok dürüst işler yaptığınızda da buradaki şeylere dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Asla kul hakkı yememeye, asla israf etmemeye dikkat etmemiz gerekiyor. Sizleri çok seviyoruz. Geldik diğer konumuza, dinin korunması. Şimdi burada şu çok önemli arkadaşlar. Allah İslam dinini anlamamız için bize Kur'an-ı Kerim'i ve peygamber olarak da Hazreti Muhammed'i gönderiyor. Şimdi peygamberimiz bize Kur'an-ı Kerim'i getiren bir elçi. Kur'an-ı Kerim'i Allah yazıyor. Normalde Allah'ın sözleri Kur'an'da yazılanlar. Şimdi biz de burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kur'an ve sünnete dayanan din anlayışlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Dinin tahrif edilmesi, yani bozulması, böyle farklı farklı şeyler getiriyor. İşte bidat, yani yalandan inanışlar, hurafeler. Yani işte eğer bu türbeye gidip LGS sorularını 3 kez ağaca doğru yöneltirsen sınavda hepsini doğru yapacaksın. Bu hurafe, böyle bir şey olamaz. Ya da sihir, büyü, bunların hiçbiri dinimizde doğru kabul edilmiyor. Hatta günah kabul ediliyor. Yani hurafelerden uzak durmamız gerekiyor. LGS baba türbesine gittim ve dua ettim. Ders çalıştım mı? Hayır. Soru çözdüm mü? Hayır. Denemeye girdim mi? Hayır. Ne yaptın? LGS baba türbesine gittim. Öyle bir şey yok. Öyle bir hata yok. Dinimizde öyle bir şey yok. Çalışmadan kazanç olmuyor. Allah çalışanın hakkını vereceğini söylüyor. Çalışanın kazanacağını söylüyor ama sen diyorsun ki Allah'ım yok ben çalışmayayım, türbeye gidip dua edeyim. Öyle, öyle olmuyor. Tevekkül etmek doğru tevekkül anlayışı çalıştıktan sonra oluyor. Bir de tabii ki dine Allah rızası için uymak gerekiyor. Yani biz bütün bunları, yani işte haramdan kaçıyoruz veyahut da işte dua ediyoruz, Allah'tan istiyoruz ama bütün bunların amacı çok başarılı olmak, en iyi okulları kazanmak, en zengin olmak değil. Allah rızasına uymak. Yani Allah rızasını kazanmak. İşte cennete gidip ırmak kenarında deli gibi su içeceğim, meyveler yiyeceğim. Hayır hayır, amaç bu değil. Amacımız tabii ki Allah bizi cennetle ödüllendirecek. Tabii ki çalıştığımızda bu dünyada çok güzel başarılar bizi bekliyor. Ama temel amacımız bizim tabii ki de Allah'ın rızasını kazanmak. Dinde yeri olmayan uygulamalarla ilgili uyarıların asıl amacı dine zarar verecek davranışlardan insanları uzak tutmaktır. Gerçekten de dinimizde olmayan Uydurma şeyler günümüzde çok fazla yayılmaya başladı. Bunlardan uzak durmamız gerekiyor arkadaşlar. Konuyla ilgili Peygamberimiz şöyle söylüyor. Sözlerin en hayırlısı Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim zaten Allah'ın sözleri. Yolların en hayırlısı Muhammed'in yoludur. İşlerin de en kötüsü sonradan ortaya çıkarılan bidatlerdir. Yani batıl inanışlardır. Bu bidatler de dalalettir. Yani tamamen hatadır, yanlıştır diyor Peygamberimiz. Aklın koruması için de tabii ki aklımızı uyuşturan zararlı şeylerden, yani içki, uyuşturucu gibi maddelerden uzak durmamız gerekiyor. Dinen mükellef olabilmek için, yani sorumlu olabilmek için, mükellef sorumlu demek arkadaşlar, akıl sağlığının yerinde olması gerekir. Mesela bir kedinin işte dua etmesine, bir kedinin harama helal etmesine gerek var mı? Yok. Çünkü kedinin aklı yok. Kedi miyav miyav dolaşıyor. Ya da bir akıl sağlığı yerinde olmayan bir deli insanın işte sana bu günah diyemiyoruz. Aynı şekilde bir insan akıllıysa sorumlu oluyor. Akıldan dolayı mükellefiz. Ama sen aklını uyuşturduğun zaman, yani içki içtiğin zaman, işte böyle uyuşturucu maddeler kullandığın zaman aklın yerinden gidiyor. O zaman akıl sağlığı yerinde olmayınca bu sefer sen aklını korumamış oluyorsun ve dinen günah işlemiş oluyorsun. Konuyla ilgili ayete baktığımızda Maide suresinde Allah diyor ki ey inananlar, içki, kumar, putlar ve fal okları şüphesiz şeytan işi pisliklerdir. Bunlardan kaçının ki saadete, yani mutluluğa eresiniz diyor Allah. Neslin korumasına baktığımızda bu dinin en önemli gayelerinden yine bir tanesi toplumun devamı için zorunluluktur. Yani toplumda eğer hiç kimse evlenmezse, şöyle düşünün. Diyelim ki bir tane adam var, bir tane de kadın var, tamam mı? Bu ikisi evlenmezse ne olur? Çocuk yapamazlar. Çocuk yapmazlarsa nesil burada tükenir. Şimdi başka bir yerde bir tane daha adamla kadın var. Onlar da evlenmedi. Olmadı. Ama diyelim ki bu adamla kadın evlendi, bunlar bir tane çocuk yaptı. Bu adamla kadın evlendi, bunlar bir tane çocuk yaptı. Ne oldu bak, bir anda toplum, insan sayısı, nesil büyümeye, gelişmeye başladı. Sonra yarın bir gün bu ikisi evleniyor. Sonra onlar çocuklar yapıyor. Sonra onlar, yani bu şekilde insanlar birbirleriyle evlenerek, birbirleriyle aile kurarak toplumu, nesli korumuş oluyorlar. Eğer nikah yapılmazsa, evlilik olmazsa, çocuk olmazsa toplumun devamı sıkıntıya giriyor arkadaşlar. Aile kurumu çok çok önemli. Nikah önemli. Nikah nedir arkadaşlar? Evlenmek. Yani biriyle seni seviyorum hadi gel gezelim değil de seninle nikah kurdum, seni Allah rızası için istiyorum, seninle güzel bir aile kurmak istiyorum demek. Nikah yapmak çok çok önemli. İlk eğitim arkadaşlar ailede başlıyor. Aileden kastımız nedir? Sizin şu anda en önemli öğretmeniniz ne matematik hocanız, ne fen hocanız, ne din hocanız, ne Türkçe, ne İngilizce. Sizin en önemli hocanız esasında anne ve babanız. Şu anda siz doğduğunuzda size konuşmayı öğrettiler, size yemeği içmeyi öğrettiler, size hayatı öğrettiler. Sizler davranışlarınızı anne ve babanızın hareketlerinden aldınız. Dolayısıyla aile ilk okul diyebiliriz. İlk okulunuz esasında anaokulundan önce gittiğiniz okul aile. O yüzden aile toplum açısından çok çok değerli. Konuyla ilgili ayete baktığımızda Rum suresinde Allah kendileri için huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Gerçekten de insan doğduğu zaman Böyle önce süt diye ağlıyor. Hemen şey istemiyor böyle, nedir, çikolata istemiyor. Önce ınga diyor, süt istiyor ve annesinin sütünü istiyor. Sonra biraz büyüyor, mama istiyor. Biraz büyüyor, çikolata, şeker. Sonra biraz daha büyüdüğünde karşı cinsten hoşlanmaya başlıyor. Diyor ki aa diyor, ben diyor keşke bir kız arkadaşım olsa ya da keşke bir erkek arkadaşım olsa. Ve zamanla büyüdükçe güzel bir yuva kurmak, evlenmek ve çocuğa, çoluğa karışmak istiyor. İşte bu zaten Allah'ın bizi yaratırken belirlediği bir şey. Onu Allah da zaten ayette söylemiş. Kendileri için huzur bulasınız diye size türünüzden eşler yarattım diyor. Yani insan türünden eşlerimiz var. Hadi bakalım ödül sorumuzu yapın, yorumlara yollayın.